Merhaba, ben Salim Karaman. on soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Bancor. Bancor'un Ar-Ge çalışmaları İsrail'de başladı fakat merkezi şu an İsviçre'de bulunuyor. Bancor iki bin on yedide Galia Benartzi, Guy Benartzi, Eyal Herstock ve Yehuda Levy tarafından geliştirildi. Bancor'un kısa kodu B N T. B N T, Ethereum blok zinciri üzerinde E R C yirmi formatında üretilmiş bir token'dır. Akıllı kontrat altyapısı destekleyen tüm blok zincirlere uygulanabilecek şekilde tasarlanmıştır. B N T'nin arzı belirli bir miktar ile sınırlı değil, şu anda dolaşımda olan miktar ise iki yüz altmış dört milyon civarında. Bancor'un madenciliği yapılmıyor, Bancor ağına likidite sağlayarak ya da B N T bakiyelerini delege ederek ek gelir elde edebilmek mümkün. Bancor merkezi olmayan bir ağdır. Bancor, blok zincirleri arasında otomatik ve merkeziyetsiz takas sağlayan bir zincirüstü likidite protokolü olarak geliştirildi. Bu sayede farklı kripto para birimlerinin takas edilebilmesini sağlayarak hem takas işlemleri hem de piyasalar için likidite sağlamaya amaçlıyor. Bancor, kullanıcılara likidite havuzlarına katılma olanağı sağlıyor. Platformda likidite sağlayan kullanıcılar havuzda gerçekleşen işlemlerden gelir elde ediyor. Bancor, platformda likidite sağlayan kullanıcılara ödül olarak dağıtılıyor. Ayrıca B N T sahiplerine ağın yönetimine katılma hakkı veriyor. Bireysel kullanıcılara kolay bir arayüz sağlayan Bancor, bakalım merkeziyetsiz finans ekosisteminde ön plana çıkabilecek mi?